Alkolü bırakıyorum. sekizinci gün. Dün gittik. Tıraş olduk. Sıkça sorduğunuz birkaç tane soru var. Onları yanıtlayacağım. Öncelikle ilk olarak evli misin soruları çok geliyor. İki tane galiba ya da üç tane. Videoda alyans gördünüz. O alyans antika bir alyans olduğu için takıyorum sadece. Evli ya da nişanlı herhangi bir kimseyle bir bağım yok. Besbekarım Allah'a şükür. İkinci sık sorulan soru, benim gözlerim biraz hassas. Biraz ovuşturduğumda bile kızarır hemen. Hatta kızardı bile. Alkol haricinde herhangi bir şey kullanıyor musunuz diye sormuşsunuz. Hiçbir şey kullanmadım. Allah'ın izniyle kullanmam. Alkol vardı sadece. Onu da bıraktık zaten. Bir diğer soru, sigara kullanıyor musunuz diye sormuşsunuz. Günlük minimum bir paket falan içiyorum. Arada bir buçuğa falan çıkıyor. Geçen hatta kan vermeye gittim. Kan değerlerim yükselmiş. on yedi buçuk olmuş. Kan verdim o yüzden. Her üç ayda bir artık kan vereceğim. Takviye konusunu araştırdım. Magnezyum B on iki almamız gerekiyormuş. Alkol kullanan insanlarda B vitamini eksik oluyormuş. Demir ve B vitamini. Aklınızda olsun. Şu an tek rahatsız olduğum konu uyku problemim var. Onu da bu magnezyum düzeltecektir diye düşünüyorum. Çok fazla kişi zaten yazıyordu bu konuda ama ben yine de araştırmak istedim. Bu arada tam olarak şuradan bir takip edip bana destek olabilirsiniz. Gamze de olmasa var ya şu suratın hiç çekilir bir tarafı yok ya. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Öpüyorum sizi.